Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün lavaş yapıyorum. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Puf puf kabaran lavaşlarımı siz de çok beğeneceksiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Sizleri bekletmeden hamurumu hazırlayarak lavaşlarımın yapımına başlıyorum. 2,5 su bardağı unumu karıştırma kabıma koydum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı maya ilave ediyorum. Yavaş yavaş suyumu koyarak hamurumu yoğuruyorum. Suyumu ılık koydum arkadaşlar. Ilık su kullanıyorum. Toplamda 1,5 su bardağı su kullanıyorum. Net ölçü olarak açıklamalara yazacağım arkadaşlar. Oradan da yararlanabilirsiniz. Hamurumu iyice yoğuruyorum. Lavaşlarımız çok güzel oluyor arkadaşlar. Çiğ köftelerinizin yanına, mercimek köftesi yanına, mezelerinizin yanına çok güzel olur arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Tezgahımı kuruladım. Biraz un serpiyorum. Yoğurduğum hamurumu tezgahıma alarak biraz da burada yoğuruyorum arkadaşlar. Hamuru iyi yoğurursak lavaşlarımız güzel olur. Avucumun içini bastırarak bu şekilde iyice yoğuruyorum. Yaklaşık 3-4 dakika yoğuruyorum. Şu şekilde şekil vererek pazılara ayırıyorum. Altına biraz un serpiyorum. Katı bir hamur oldu arkadaşlar. Çok yumuşak tutmuyorum hamurumu. Kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde pazılara kesiyorum. Bir yumurta büyüklüğünde pazılara ayırıyorum. Yaklaşık 10 tane pazı çıktı arkadaşlar. 9-10 tane. Avucumun içinde şu şekilde toparlayarak pazılarımı düzeltiyorum. Elim biraz nemli, o yüzden bu şekilde yapışıyor. Hepsini pazıları yuvarladıktan sonra bir kenara alıyorum.
Tepsime biraz un serpiyorum arkadaşlar. Üzerine hazırladığım hamurlarımı koyuyorum. Streç film kapatıyorum. Yaklaşık bir 5 dakika bekletiyorum hamurlarımın kolay açılması için. Bu şekilde dinlendiriyorum. Hamurlarım dinlendi. Altına üstüne un serperek oklavayla şu şekilde yuvarlıyorum. Siz isterseniz merdane ile de açabilirsiniz arkadaşlar. Oklava kullanamıyorsanız merdane ile de açılabilir. Çünkü çok ince olmuyor lavaş ekmekleri. O yüzden herkesin açabileceğini düşünüyorum. Altının ununu toparlıyorum. Şu şekilde unlu olmasın lavaşlarımız. Bir servis tabağı büyüklüğünde hamurlarımı açıyorum. Yine aynı şekilde altına üstüne un serpiyorum. Bu şekilde oklavamla çevire çevire yuvarlıyorum. Kenarındaki unları toparlayıp üzerine atıyorum. İlk başta biraz un serpiyorum arkadaşlar. Sonuna doğru un serpmeden büyütüyorum. Lavaşlarım unlu olmasın diye. Yufkalarımın açılışı bu şekilde arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde, aynı büyüklükte açıyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarım hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Lavaşımı bu şekilde pişiriyorum. Püf noktalarını sizlere göstereyim arkadaşlar. Yüksek ısıda pişiriyorum. Tam ısınmış tavama hamurumu koyuyorum, lavaşımı. Biraz bu şekilde bekletiyorum. Bakın arkadaşlar, pütür pütür kabardılar. Alt üst çeviriyorum. Bakın nasıl kabarıyorlar. Puf puf kabarıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Misafirlerinize, yemeklerinizin yanında gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Bu şekilde altı üstü piştikten sonra ocaktan alıyorum.
Videolarım hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bakın lavaşlarım çok pişti. Hepsi yumuşacık oldu. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Bir tane de sizlere dürüm yaparak bu şekilde göstereceğim. Önce patates püresini lavaşıma yayıyorum şu şekilde. Elimde malzeme bunlar vardı. Özellikle hazırlamadım arkadaşlar. Siz isterseniz tavuk dürüm de yapabilirsiniz. İstediğinizi bu şekilde sunabilirsiniz. Köftelerimi üzerine koyuyorum. Soğan salatası ilave ediyorum. Sumakla hazırladığım soğan salatasını da koyduktan sonra üzerine marul koyuyorum. Biraz tuz serptikten sonra kapatıyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok lezzetli oldu.